Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi fikstürü belli oldu. Fikstür alacağımız puanlar konusunda çok önemliydi. Sizce güzel bir fikstür oldu mu? Siz hangi maçların yerini değiştirirdiniz? İçerik devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İlk maç Frankfurt deplasmanı oldu. Sert bir maç bizi bekliyor. Ligde bizden iki maç geriden geliyorlar. Ama oturmuş bir takımları var. Can Uzun iyi başlangıç yaptı bu sene. Aniden kaleye gidebilen, kaşla göz arasında pozisyona giren bir takım. Taraftarımızın da yoğun olduğu bir deplasman. İlk maç için çok kötü denk geldi. Liverpool önemli transferleri var. Çok yüksek tempolu bir maç bizi bekliyor. Defansif olarak zorluk çektikleri bir dönemden geçiyorlar. Ama hücum olarak aksaklık yaşamıyorlar. Geçen sene çok süpürücüydüler. İkinci haftaya denk gelmesi gene çok kötü oldu. Bodo Glimt. Rakiplere bakınca kafadan 3 puan yazdığımız iki rakipten biri. Şu an bizden çok daha hazır durumdalar. Liglerinde 19 maçı geride bıraktılar. 3 puan düşündüğümüz bir maç için çok erken oynuyoruz. Tüm takım konsantre olmalı ve %100 formunda olması gerekiyor. Ajax da şu tarih itibariyle bizim kadar hazır değil en az. Oturmuş oyuncuları mevcut ama stoperleri kafa karışıklığı. Bu da defansif açıdan zafiyet demek. Frankfurt deplasmanı yerine tercih edilebilir bir eşleşme olurdu. Geçen sene bizi amaçları yokken yenebildiler. Genelde herkesin 0 puan yazdığı bir deplasman. Defansif sorunları çözerlerse gene sıkıntı yaratacaklardır. Ajax veya Monaco'dan alacağımız ekstra birer puan bile, beraberlikler bile bizi üst tura taşımak için çok avantaj sağlayacak. Union ikinci kafadan 3 puan diyebileceğimiz maç. Maçın oynanacağı tarih itibariyle kazaya yer vermeden mutlaka 3 puanla ayrılmamız gerekiyor. Bizden iki maç fazlaları var. Kesin 3 puan gözüyle bakıldığı için de tarih olarak en doğru zamanlarda oynayacağımız maçlardan biri. Monaco, Singo'nun gidişini Eric Dier ile doldurmuşlardı ve defansif olarak şu an çok zorluk çekiyorlar. Arkaya adam çok fazla kaçıyor. Sonlara doğru oynamamız daha hazır bir Monaco'ya karşı oynayacağımız anlamına geliyor. Atletico Madrid, her zaman Atletico Madrid. Hep sinir bozucu bir tarafları var oyun olarak. Şu an form grafiği düşük, sallantılı bir halleri mevcut. İlk maçlarda yakalamış olsak taraftar gücümüzle puan ya da puanlar almamız daha kolay olurdu. Ama en son maça kalmış, toparlanma ihtimalleri çok yüksek. City tabii ki her zamanki gibi çok güçlü. Fakat geçen seneden beri formu düşüşte olan bir takım. Hala tam düzeltemediler. Onlarla da ilk iki maçtan biriyle oynasaydık daha avantajlı olurdu. Rodri dönüp form tutacaktır. Sezon içi sallantılı maçlar oynayacağı için son maça kadar ciddi oynayacaklar. Rolanti şansları olmayacak.